Dostlar herkese selam. Biliyorsunuz Chery, Çinli marka Chery Türkiye'ye döndü ve modellerini satmaya başladı. Fiyat listesini de açıkladı. O günden bugüne sizlerden gelen yorumlara baktığım zaman şunu duymaya başladım. Bu açıdan çok şaşırıyorum. Mesela biraz fazla getireceklerini düşünüyordum açıkçası. Hani bol bol 3 tane SUV Chery modeli Türkiye'ye gelir diye tahmin ediyordum. Ama yetkili satıcılara gidenleriniz olmuş. Yetkili satıcıları telefonla arayanlar olmuş. Chery bile bulunmazlar arasına daha gelir gelmez adını yazdırmış. Bu gerçekten çok tuhaf bir durum. Yani yeni geldiniz abi, hani biraz araba olsun. Bilmiyorum, bu sizlerden gelen yorumlar. Marka yöneticileri bu konuda ne diyecek gerçekten bilmiyorum ama sizlerden gelen yorumlarda aldığım duyumlar bu şekilde. Yani yetkili satıcıya gidiyoruz. Chery modeli yok. Chery modeli bulunmuyor. Enteresan bir durum. Yani dediğim gibi hani yeni gelmiş bir markanın bile arabasının bulunmaması, üstelik bir geçmişi olan, o geçmişin izlerini silmeye çalışan bir markanın böyle biraz alelacele ve amatörce gelmiş gibi bir görüntüye sahip olması beni şaşırtan şeylerden bir tanesi oldu. Tamam, peki Chery'nin Türkiye'de belirlediği fiyatlar nasıl? Ya mesela hani ben test etmiştim zaten onu. Tiggo 8 Pro 7 kişilik bir otomobil. Bu otomobilin yani açıklanan fiyatı üst donanım paketiyle, kampanyasız elbette bu, 1.200.000 TL. Bana bundan 5-10 yıl önce Türkiye'de bir Chery modeli 1.200.000 TL'ye satılacak deseler gerçekten ne cevap verirdim bilemiyorum. Hani galiba gülerdim bu duruma. Yani 1.200.000 liraya Chery mi olur diye. Evet, günümüzde otomobiller pahalı. Yani otomobil fiyatları yükseldi. Ama Chery'nin biraz daha rekabetçi olması gerekiyordu. Sanki o rekabet değil de biz fiyatlarımızı buralara konumlandıralım, buradan böyle yürüyelim gibi olmuş. Mesela Çin fiyatlarına göre bakıyorum, mesela işte gümrük vergisi koyuyorum, ÖTV koyuyorum, KDV koyuyorum. Çin fiyatlarına göre hesaplıyorum. Yine fazla çıkıyor. Bilmiyorum hani bir alt paketi 1.100.000, bir üst paketi 1.200.000 TL. Tiggo 8 Pro özelinde böyle bir fiyat zaten beklemiyordum. Tiggo 7 Pro'nun fiyatına baktığım zaman hani böyle 850 bin lira falan gibi görünen bir başlangıç seviyesi var. Tamam var ama hani var mı o araba? Sizden duyduğum kadarıyla öyle bir araba yok. Bilmiyorum, enteresan bir durum. Yani Tiggo, yani kompakt SUV Tiggo 7 Pro'nun fiyatlarına baktığım zaman karşıma çıkan tablo Şu şekilde aslında işte kampanyası fiyatlarından bahsediyorum gene burada. 875 bin lira, 935 bin lira, 995 bin lira. Yani kompakt SUV Tiggo 7 Pro bile 1 milyon lira etikete sahip. Enteresan yani, bu fiyatların biraz daha uygun olması gerekiyordu. İşte şey var biliyorsunuz, en uygun fiyatlı modeli Chery'nin bir alt markası olan, yani farklı bir tarz olarak ortaya çıkartan Omoda 5. Bu en uygun fiyatlı seçenek oldu. 860 bin liradan başlayan bir fiyat etiketi var. Sonra donanım paketlerine göre 920 bin lira ve 980 bin lira olarak fiyatları değişiyor. Omoda biraz daha böyle şey, hani albenisi var falan ama onun da mesela Çinli fiyatlarına baktığım zaman o da yaptığım hesaplarda yüksek çıkıyor. Dediğim gibi hani fiyatlar falan bu şekilde ama asıl araba bulunmaması gerçekten çok enteresan. Bakalım ilerleyen günlerde de takip edeceğim bu konuyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.